Eskişehir'de protesto vardı. Ankara'da ise kadınların gösterisine ülkücüler arkadan müdahale etti. Onlar üzerine polis açıklama yapan öğrenciyi gözaltına aldı.
25 Ekim 2023'te Aydın'da KYK yurdunda ihmaller sonucu katledilen Zeren Ertaş'ın ölümünün üzerinden daha bir yıl geçmemesine rağmen sorumlular KYK yurtlarında kalan öğrencilerin güvenliğini sağlamak konusunda hiçbir adım atmıyor. Mersin'de KYK yurdunda kalan kadın arkadaşlarımız cinsel saldırıya maruz kaldı. KYK yurtlarının çevresinde ve içinde güvenlik önlemleri alınsın.
Koruma, aklama, failleri yargıla. Koruma, aklama, failleri yargıla.
Cebecili kadınlar olarak okul yönetimine karşı sessiz kalmayacağız. Okul yönetimi eli bıçaklı fail Necip Mert Yalçın'ın okulunu doldurmasını kabul etmiştir. Bizler faillerin tekrar okullara dönüp başkaları için tehlike oluşturmasına izin vermeyeceğiz.
Sen, sendeki azadi! Sen, sendeki azadi!
Gökmen çek orayı çek Gökmen. Gökmen orayı çek. Gökmen çek çek.
Ülkücü erkekleri gördünüz mü? 7-8 kadına saldırmak istiyorlar. Erkekler ya. Tutmayın bizi diyorlar. Bu güçlü kuvvetliler de ülkücüler. Bıyıklar böyle. Yani bıyıklar niye bırakılır? Karşı tarafa eski Osmanlı ordusundan kalma karşıya korku salmak için. Tutmayın bizi diye. 7-8 kadın orada, genç kadın şey yapıyor. Bir de Jin Jiyan Azadi diyorlar. Kadın yaşam özgürlük demek. Tabii bu ülkede Kürtler de var, Türkler, Kürt öğrenciler de var, Türk öğrenciler de var. Ülkücüler sinirlendi ona, erkekler ama.